Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Sabahın saat sekizinde gittim berbere gençler. Şöyle saçı sakalı bir düzelttirdim. Nasıl olmuş? Bence bayağı güzel olmuş. Her neyse abi, bugünkü videoda ne yapacağız gençler? Her zaman olduğu gibi dünyanın en pro, dünyanın en böyle adamları dışından böyle boks yapar gibi geçen manyak çılgın efsane oyuncularını izleyeceğiz gençler. Harbiden bugünkü oyuncular da böyle çok egzantronik oynuyor aga. Ama videoya geçmeden önce bu videoya güzel bir beğeni atın gençler. Şu like butonuna yumruğu böyle basın abi. Gerçekten güzel bir beğeni atın. Yani oğlum normalde zaten beğeni atmıyorsunuz. Bari saçı sakalı kesmem hatırına bir beğeniyi yapıştırın aga. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi ve bugün bakalım başımıza neler gelecek derken on iki yüklü şeyin dibine kadar, evet. Evet adam <laughs> adam beleşçilik yapayım derken gençler öldü. <laughs> Leon son anda G G oldu abi. Crow mu şey mi? Bence şey alır Surge. Oğlum Crow sen ne yaptın? Abi Crow Surge'ün ışınlanacağı yeri tahmin edip oraya atladı lan. Böyle bir proluk var mı abi ya? Oy! Colt yemin ederim hayatımdan daha mükemmel bir şekilde ulti attı. Kafa geliyor reis. <laughs> Geldiği gibi oraya bir tane şey gençler zıplayan şeyi bir koydu. Geldiği gibi uçtu abi. Güzeldi. Aha ne oluyor? Oğlum adam tek başına. Aga helal olsun. Brock tek başına bütün şeyi aldı gençler. Colt'tan mükemmel bir gol mü? Gol! Gol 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 gol. Gol olmasa komik olurdu gençler. Oğlum on dokuz <laughs> yüklü Shelly'e bak. Hayır! Hayır Frank! Allah! Abi! Shelly sen salaklık yaptın abi. Yemin ederim bir yüklü. Oha! Oğlum ne güzeldi lan. Bak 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 bak, adama kimse vuramıyor gençler. Adam ne güzel fake atıyor ya. Abi işte gerçek pro oyuncular bunlar arkadaşlar. Oğlum az önce harbi <laughs> benim aklım hala şeyde. Frank nasıl şey olmadı? Frank hiç ölmedi lan. Sürekli ulti attı ya. Evet zıp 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 Dynamite geldi abi. Biz buna zıp zıp Kamil diyoruz bu arada. <laughs> Gençler Piper arada, Piper arada. Aha gör. Oğlum görmedi diyecektim. Ulan Piper'ı gittin adamın şeyin ultilerini öldün lan. Manyak Piper. Kaç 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 Dynamite. Abi Dynamite her türlü bence yer bunu. <laughs> Oğlum bunlar nasıl biliyor ışınlanacağı yeri ya? Allah Allah. Ben anlamıyorum aga. Bir tane daha yiyecek ölecek değil mi? Büyük bombayı yolla. Of, double kill aldı. Ben hayatımda ilk defa böyle bir double kill almıştım. O zaman bayağı bir sevinmiştim gençler. <laughs> Mermiye geldi ya bom. <laughs> Güzeldi güzel. Üçlü üçlü takım geliyor. Poco! Poco! Oğlum Poco! Helal olsun lan Poco ya.
El Primo şimdi kaçıyor gençler. Aha Edgar'ın biri atladı. Selamünaleyküm birader. Oy, yedi yüklü şeyi aldı Edgar'ı. Aha ikinci Edgar da atladı. Oğlum adamlar Edgar çetesi olmuş herhalde, El Primo'ya saldırıyor. <laughs> Oğlum üçüncü Edgar. Oy! İşte adam gibi adamlık bu oğlum. Aga ne oldu az önce? Gençler gördünüz değil mi Primo'nun yaptığını? Abi vallahi bugünkü videodaki adamlar harbi çok efsane oynuyor lan. Ba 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 bir yüklü adam on üç yüklü adamları aldı. Helal olsun kardeşim. Keşke bizim kulüpte böyle adamlar olsa ya. <laughs> Bul golü atamayacaksın kesin. Kesin atam. Atamadı. <laughs> Abiciğim manyak mısın? Lan o golü nasıl kaçırıyorsun? Boş kale ya. Tek başınasın ya. Abi kafayı yer insan. Işınlandı. Gale, Gale'i alır baba. Aha vallahi aldı lan. Oğlum ben şakasını dedim. Dedim ki Gale'in üstüne gelince Gale'i bunu ittirir dedim de ittirmedi. No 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 no. Oy! Abi attığı fake'i gördünüz mü? on numara bir fake attı lan.
You mad?
Rico, Rico, Rico nereye yolluyor Rico? Rico geçti köşeye yapıştıran yapıyor aga. Aha dokuz yüklü Shelly. dokuz yüklü Shelly. Shelly, Shelly. Hayır. İşte bu iki kili birden, işte gerçek oyuncu ya. Gerçek pro ya. Of erkek ya. Arkadaşlar öyle bir şey vardı ya. Vallahi billahi mükemmel oynadı ya. Baba bir de seviniyor terbiyesiz. Kanka boş. Oy, boş kale diyecektim gençler. Son anda Mortis şey yaptı. Kalecilik yaptı. Oğlum dans mı ediyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz ya? Bunlar da hesapla şimdi dans ediyor. Abi şöyle bir takıma denk gelmedim ki dans edeyim ben de. Lan herkes dans ediyor, bu ne ya? <laughs> Bazen böyle troll yapanlar da var gençler oyunda. Tamam baba adam yedi yük. Oy çok güzel vurdu. Lan otuz yedi can. Ya hayır Daryl oğlum ya oğlum ah arkadaşlar sinir oldum ya. Daryl bir tane vursa ölüyordu şeyle. Konuşamadım bak, sinir oldum şeye. Araba mı sürüyorsun oğlum, o ses ne? <laughs> Arabayı sürdü dibine kadar geldi. Bu ne? on yüklü şey Surge.
Oh, come on, man.
V S kim? Aha dört yüklü şey Bibi. Bir şamar, iki şamar. Oy. Orada ben olsam kesin ölmüştüm abi. Mükemmel oynadı. Fang ne yapıyorsun lan sen? Abi Fang orada baga mı girdi? Bir şey oldu lan, ölmedi.
Edgar no skill yazmış. <laughs> Alırsın reis. Reis. Aha ayıyla ayıyla şeyi kapıştırdı. Ayıyla Dynamite'ı kapıştırdı. Kendi aradan kaçtı gençler. Piper ne yapıyorsun lan sen? Oğlum Piper ne zıpır adam çıktın sen ya. Max şey Max diyor. Meg o golü atarsın. Meg'cim o golü. Abi top bug'a girdi. Vallahi top bug'a girdi. O normalde öyle gitmemesi gerekiyordu gençler. Aha pusmuş Daryl oraya. Lan Daryl. Daryl. <laughs> Daryl orada mermi manyağı yaptılar abi. Daryl'a üzüldüm lan şu an. Üç yüküm var kanka. Helal olsun aldı. Diğer Edgar'ları alacak mı acaba? Oğlum alırsın. O onun dibine. Lan onun dibi. Lan. Oğlum ne yaptın sen? Bunlar ne yapıyor lan? Aga bug yapmış. Adamlar bug yapmış. Oha kanka. Oyunu bozdunuz. Oyunu oyunu. Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Ne oldu lan? <laughs> Minyonlar geldi öldürdü şeyi. En son Frank'i geldi öldürdü abi. Piper zaten her zıplamada adam iki üç kill alıyor abi. Ben anlamıyorum Piper'ları ya. Arkadan dolanma taktiği. Reis e, bu haritada ben bunu yaptım gençler. Doğruya doğru abi. Daryl'la ben bu haritada yapmıştım öyle bir şey. Of ulti. Ultilere fısıldayan adam. Sen misin lan? Sensin kardeşim. Vur şimdi golü. Oğlum o gol olsun ha. Eğer gol olmasa çok komik olurdu çünkü. <laughs> Şeli, Şeli gene gününde abi. Herkese döşeniyor. <laughs> Baz dibine kadar diye girdin adamın. Bazcığım, Baz senin için ölüm günüydü kanka. Bak Boğa'ya bak, trollüyor. Boğaçalıyı görüyor ya gençler. Arkasından gidiyor, takip ediyor. Bak beleşçilik yapacak. Ya oğlum sen ne beleşçi adamsın ya. Adam özelliğini kullanıp şey yaptı. Bunlar ne yapıyor? Oy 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 Allah'ım. Shelly. Shelly ne yaptı lan, gitti. Ça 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 ça. Direkt yapıştırdı gençler. Vallahi mükemmel oynadı ya. Fang ne yapıyor? Oy, Fang da üçüne birden girdi arkadaşlar. Allah, Fang karakteri bayağı güçlü bir karakter ya. Ama ben çok fazla Fang oynamadım gençler. Çünkü daha geçen gün bedava kutudan Fang çıktı lan benim hesaba. Şu an sıfır kupada Fang'ım var abi. Ama onunla oynayacağım. Bir ara oynayacağım. Ne yapıyorsunuz lan burada? Nasıl oğlum? Adam orada. Abi adam oldu olduğu halde nasıl adam öldürmüş oldu? Doğradı. Reis. Ya oğlum güzel doğradın da son anda geldin bombayı öldün ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Baba baba adamlara bak gençler ne yapıyorlar? Lan oğlum zıpla, pas ver pas ver. Aga El Primo'ya pas verecekti orada. Kanka atar mısın? Helal olsun. Ben basketbol haritasında çok güzel oynuyorum gençler. Böyle basketi bir yolluyorum.
I'm about to end this man's whole career.
Abi basketten hariç her yere gidiyor şey top. Aha bak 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 testere gibi kesiyor. Oğlum sen testere Necmi misin lan? Yemin ediyorum adam testere testere. Bak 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 şuna bak. Şuna bak abi, adam tomarı çomarı momarı herkesi kesti aga. Vallahi mükemmel arkadaşlar. Stop stop dur, patla patla. Oy patladı ve girdi. Bir şey söyleyeyim mi? Albay Raf'ın orada ultisi patlamasa o top girmezdi aga. Vallahi billahi girmezdi. Şeyi gönderdi lan değil mi? Yo, mayın gönderdi sandım da. Büyük bombayı şimdi yolladı. Ve ikisine de pompaki yaptı abi. Gerçekten <laughs> güzeldi.
I leave everything to the babies.
Ya oğlum eve hileli karaktersin. Bak vallahi diyorum hilelisin kardeşim. Suyun üstünde gitmek ne demek oğlum ya? <laughs> Robot suda doğdu gitti adama saldırdı. Abi robot da hile yaptı. Robot da hack yaptı ya. Ya kardeşim niye böyle manyak manyak işler yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum aga. Şey yap şey yap. Oğlum dönüp yanına gitsene kanka. Lan kal senin dönüp öldürmen lazım onları. Oğlum oraya pusmuş adam. Kendini hiç belli etmeden pusmuş gençler. <laughs> Bak şey olacak. Bence Sprout'a golü atar. Sprout çakarsın o golü. Sprout işte bu. Adam ağlıyor. Adam ağlıyor beyler. <laughs> Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki videoları izlemeyi unutmayın. Parasız Brawl Stars oynadığım videoyu izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.